Özel Kocaeli Aile Danışma Merkezi'ne hoş geldiniz. Sizlere daha sağlıklı ve hijyenik ortamda hizmet verebilmek için galoş giymenize özen göstermekteyiz. Merkezimize ilk defa geldiğinizde başvuru formu doldurmanızı rica ediyoruz. Formunuzu doldururken keyifle çay ve kahvenizi yudumlayabilirsiniz. Formunuz danışmanlık alacağınız uzmanımıza teslim edilmektedir. Uzmanımız kendini tanıtarak sizleri görüşme odasına almaktadır. Görüşme sonlandığında uzmanımızla planlamış olduğunuz bir sonraki randevunuzu sekreteryadan oluşturabilirsiniz. Bir sonraki randevunuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dileriz.